Şimdi Allah porselenden yarattı diyoruz. Porselen, tın tın ses getiren porselen. Peki porselen ne diye baktığımızda porselenin beynimizde Allah tarafından yaratılan bir görüntü olduğunu görüyoruz. Çamurdan yarattım diyor ama çamur ne diyoruz? Çamur da bizim beynimize gösterilen bir görüntü olduğunu görüyoruz. Dışarıda var ama gölge varlık olarak var. Porselene tın tın ses çıkarınca adam zannediyor ki o mutlak varlık. Mutlak varlık değil. O da gölge varlıktır. Allah'tan başka hiçbir şey mutlak varlık olmaz. Mesela şimdi ölenler tek tek görüyorlar gerçeğini olayın. Ama geri dönüp dünyaya anlatamıyorlar. Geri dönüp anlatmak isteyen çok vardır. Ölür ölmez hemen anlar. Allah müminlere diyor ki sakın ölüm anında korkmayın. Üzülmeyin, tedirgin olmayın. Bana emanetsiniz diyor Cenab-ı Allah. Sizi ben korkutmayacağım, üzmeyeceğim. Tedirgin olacağınız da hiçbir şey olmayacak diyor. Sonuna kadar, cennete girinceye kadar. Cennete girdikten sonra zaten yok. O bütün safhalarda bana güvenin diyor Allah. Yani Müslüman acaba ben ne yapacağım, ne edeceğim, öyle bir şey yok. Eğer selamla, nezaketiyle can alındıysa konu bitti. Ama maazallah nevzübillah böyle sırtına kafasına vurularak can alınıyorsa, bas bas bağırıyorsa yapacak bir şey yok onun için. Yedi ceddi gelse kurtaramaz. Yani çünkü cehennemlik olduğunun alameti o.